Kullanıyor köşe atışını. Necdet. İsmail. Necdet offside'den çıktı. Konsile uzanıyor, elden kaçırıyor. Yakından bir vuruşla top ağlara gidiyor. İlyas, karşılaşmanın altmış ikinci dakikası ve Avusturya karşısında bir sıfır galip durumdayız. Şu anda görüntüde sevincimizi izliyorsunuz. Çocuklar daha sıkı sarılın. Sonraki dakikalarda Avusturya karşısında güçlü olmamız lazım. Dimdik ayakta durmamız lazım. altmış ikinci dakika ve İlyas'ın golüyle Avusturya karşısında bir sıfır galip durumdayız. Tribünlerde büyük bir coşku, büyük bir sevinç var. İlyas, Sedat, İlyas, Necdet, Sedat, Selçuk ileri doğru çıkıyor. Selçuk ceza alanına doğru giriyor. Konsile kalesi terk etti ve top ağlarda. Top ağlarda Avusturya karşısında iki sıfır galip durumdayız. altmış dokuzuncu dakika. Önce İlyas, sonra Selçuk ve Avusturya karşısında iki sıfırlık galibiyetinin sevincini yaşıyoruz. Savunma güvenliğinden uzaklaşıyorlardı. Bir kontratak şansı olursa ikinci gol sevincini yaşardık demiştim. Ve otuz beş yıllık süre içinde Avusturya karşısında iki sıfırlık galibiyete ulaşarak ilk kez galip gelmenin mutluluğuna erişmek üzereyiz. Fettey, Kaptan Fatih, Wilfurt, Baumeister ve topu ağlarımıza gönderiyor. Fatih'in fantastik bir hareket yapma isteği sonrasında savunmanın bir an duraklaması ve Baumeister karşılaşmanın yetmiş ikinci dakikasında durumu iki bir yapıyor. Hasan oyuna girdikten sonra hücum etkinliğimiz arttı. Necdet savunmanın gerisine doğru giriyor. Tek başına ceza alanı içinde bakıyoruz hakeme ve evet penaltı noktasına doğru gidiyor. Karşılaşmanın yetmiş beşinci dakikası Necdet'in düşürülmesiyle Georgi tarafından bir penaltı atışı kazanıyoruz. Durum iki bir. Önce İlyas'la altmış ikinci dakikada bir sıfır yaptık. altmış dokuzda Selçuk durumu iki sıfır yapmıştı. yetmiş ikide Baumeister'in golü gelmişti. Durum iki bir olmuştu. Ve şimdi üçüncü gol imkanını penaltıdan Selçuk'ta yaşayacağız. Evet, tribünlerde on binler, ekranları başında milyonlar gol diye bağırmak istiyoruz. Haydi Selçuk, üç bir yap durumu. Belçikalı hakem ceza alanının boşaltılmasını istedi. De Giorgi de çıktı ceza alanının dışında. Ve yetmiş altıncı dakikaya doğru geliniyor. Hepimiz hazırız.
Selçuk hazır. Haydi Selçuk. Top ağlarda ve gol. Üçüncü golümüz Avusturya karşısında. Önce İlyas, sonra Selçuk, yine Selçuk penaltıdan ve büyük bir sevinç var oyun alanında. Tribünlere taşan, tribünlere kadar uzanan Ali Sami Yen Stadı'nın tribünlerinden sokaklara doğru yayılan büyük bir coşku ve büyük bir sevinç. Şu anda oyun alanının içindeki tablo gerçekten çok güzel. Ve Avusturya karşısında bin dokuz yüz seksen iki Dünya Kupası'nda final grubunda ikinci tura kadar çıkabilen Avusturya karşısında bu başarıyı gösteren Avusturya karşısında otuz beş yıl sonra futbol tarihimizde ilk kez galibiyete ulaşmanın